Çünkü ekonomik durumumuz başkanımızın sürekli anlattığı gibi maalesef çok iç açıcı değil. Yani çok zor bir süreçten geçiyoruz camia olarak. Bunu her fırsatta zaten yönetimimiz ve başkanımız söylüyor. Ben de ifade etmeye çalışıyorum. O yüzden önümüzdeki sezonla ilgili artık Türkiye'de öyle şaşalı büyük transferlerin olma ihtimali maalesef zor. Bu bizim için değil, herkes için geçerli. Onu da söyleyeyim. Öyle üç milyon, beş milyon euro kontratlar, işte beş milyon, on milyon bonservisler artık Türkiye'de o dönem bitti. Bundan sonra ekonomiye uygun, camiamızın formatına uygun, karakteri camiamıza uygun, çıkıp forması için, taraftarı için mücadele edebilecek oyuncularla yolumuza devam edeceğiz önümüzdeki sezon için. O yüzden e, hep transfer bekliyoruz ama en çok transferi ben istiyorum yani. Keşke on beş tane büyük oyuncu alsak. Ama maalesef şu anda camiamız çok zor bir süreçten geçiyor. Şu anda bunu kaldıracak durumda değil camiamız. Zaten mevcut kontratları ödeyemiyoruz. Önümüzdeki sezon bu kontratları ödememiz gibi bir şey söz konusu bile değil şu anda. Çok büyük sıkıntı yaratır camiamıza. O yüzden mevcut kontratları belli bir seviyeye düşürüp e, en azından maaşları ödenebilir hale getirmek zorundayız. Yani herkes bunu yapmak zorunda önümüzdeki sezon. Biz de bunu yapmak zorundayız. En iyi oyuncuları bulup mücadele edecek takımımıza uygun en iyi oyuncuları bulup onlarla önümüzdeki sezona başlamak istiyoruz. Bunu nasıl bulacağız? Kolay değil. Tabii ki kolay değil. Ama çaba sarf edeceğiz, deneyeceğiz, zorlayacağız, konuşacağız. Yani elimizden gelen her şeyi camia yönetimimizle beraber yapmaya çalışacağız. Umarım e, bunda başarılı oluruz. Yani çok kolay değil yani işler. Şunu da söyleyeyim. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani hadi onu ver, bunu ver, onu öde. Bu işler öyle dönmüyor futbolda. Camiamız yaklaşık herhalde başkanımın açıkladığı üç milyar T L'nin üzerinde borcu var. Yani hiç kimse bu borçları şahsi servetiyle ödeyemez. Çünkü kimsenin parası yetmez bu borçları ödemeye. Biz bunu önümüzdeki üç beş sene, on sene içerisinde doğru yapılanmayla, doğru oyuncularla düzeltmeye çalışacağız. Yani bilmiyorum ben burada olur muyum, olmaz mıyım? O süre zarfında uzun bir süre verdim ama Türkiye'de tabii bu kadar uzun süre biraz hayali gibi görünse de en azından biz bunun başlangıcını yapacağız. Ha, nereye kadar gideriz? Bakacağız ona. Yani nereye kadar gücümüz yeter? Lafla olmuyor. Bu işler tesisle oluyor. Bu işler oraya verilen değerle oluyor. Oradaki yapılanmayla oluyor. Yani lafla olmuyor bu işler. Biz genelde bunu lafla konuştuğumuz için biz bunu uygulamaya geçirmeyi planlıyoruz artık bu seneden itibaren. Umarım başarılı oluruz.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi geceler. Buyurun. Alalım bir tane. Buyurun.
Bir tane de alalım, tamam.
Hocam iki tane sorum var. Birincisi, Konya Beşiktaş kadroyu yakalayıp bugünkü başarısızlığın üstüne çıkabilecek
Şöyle söyleyeyim, ee, biz nasıl kadro kurarsak kuralım Beşiktaş camiası her zaman şampiyonluğa oynar. Kim olursa olsun kadroda hiç önemli değil. Yani yirmi tane oyuncu olsun, hangi kim olursa olsun her zaman Beşiktaş şampiyonluğa oynar. Aynı şekilde Fenerbahçe için de geçerli, Galatasaray için de geçerli, Trabzonspor için de geçerli. Bunlar büyük camialar. Kadro nasıl olursa olsun bu camiaların hepsi şampiyonluğa oynar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.